Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan. Herkese merhabalar. Bugünkü aracımız sıfır bir araç, iki bin yirmi bir model. İl dışından alıyor. Yol güzergahından geçerken gösterip tekrar kendi memleketine gidecek. Aracın şöyle kilometresini size göstermek istiyorum. Kaç kilometredeymiş? Kontağı bir çevirelim. seksen yedi kilometrede. Aracımız daha seksen yedi kilometrede. Aracımızın şöyle koltuklarını da göstereyim, poşetlerinde. Bayiden çıktığı gibi buraya geliyor ve kendi memleketine gidecek. Bakalım aracımızda neler varmış. Görelim. Aracın mikronlarını ölçüyoruz. Mikron değerleri yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Çamurlukta aynı şekilde yüz on, yüz yirmi, yüz otuz gidiyor. yüz on. yüz on, yüz yirmi, yüz otuz bandında. Bazı yerlerde yüz kırk da gelebiliyor. yüz otuz, evet yüz kırk. Burada herhangi bir problem yok mikronda. Arka tarafa geliyoruz. Arka bagajda mikron kalınlığı biraz yüksek geliyor. yüz elli yüz altmış. Robot biraz kalınlatmış burada. Bir sorun olmaz. Yani yüksek çıkması boyalı anlamına gelmez. Orijinaldir, bir problem çıkarmaz. Bu tarafa geliyoruz. Aynı şekilde yüz on yüz yirmi bandına geliyor. Aynı şekilde yüz on, yüz yirmi, yüz otuz. Ön kapıya geldiğimizde aynı şekilde o da yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk. Değerlerimiz hemen hemen standart. Bir problem yok. Kaputun bu tarafını da ölçelim. Aracımızın mikron değerleri hemen hemen her yerde aynı. Yani makineyle fazla belli olmuyor. Şöyle elimizi kapıya sürtelim. Sesi duyuyorsunuz. Aynı şekilde ön kapıya da yapalım. Ses duyuluyor. Kapı içine yapalım aynısını. Buralarda boya tozu var. Nedir boya tozu? Parmağımı takip edin. Burada kapı koluna doğru bir iz var. Lazerle de size göstermeye çalışayım. Bakın burada böyle bir iz var. Görüyor musunuz bu izi? Uzun uzun göstermek istiyorum ki anlayın diye. Hatta şöyle yakından biraz daha göstermeye çalışayım. İz belli oluyor. Parmağımla bir daha gösteriyorum. Burada izimiz mevcut. Gayet net.
Kapı altını göstereyim. Bakın burada aynı şekilde bir iz var. Bu araç bayiden geldi. Direkt hiçbir işlem yapılmadı. Şöyle mikron da göstereyim bir daha. yüz kırk, yüz otuz sekiz, yüz otuz yedi, yüz yirmi sekiz. Mikrona da gelmiyor. Burada biraz geliyor. Bantın altında bir işlem var. Onu söyleyeyim. Bantı değişmişler. Yani kapı süs bantını değiştirmişler. Kapının altında da lokal boya var. Pasta yapmadan bu şekilde aracı teslim etmişler. Zaten burası her şeyi belli ediyor. İki kapı arasında renk farkı da var. Çok dikkatli bakarsanız biraz renk farkı var. Hatta şuradan göstermeye çalışayım. Renk farkı mevcut. Bu ses boya tozudur. Yani boya tozu sıçramış. Madem kapıyı lokal boya yaptınız, en azından bir pastacılar da yapsaydınız. Kısaca aracın sağ ön kapısında lokal boya mevcut. Değerli takipçiler, araçtaki lokal boyayı gördünüz. Mikrona gelmiyor, gözle belli oluyor. Diyeceksiniz ki ben makineyle baktığım zaman yüz geldiyse orijinaldir. Ben makineye güvenmiyorum veya sana güvenmiyorum. Evet, güvenmeyebilirsiniz, gayet normal. Bazı boyacılar mikronu kazıyıp tekrar boya atıp aynı mikronu yakalayabiliyorlar. Yani yüz ise yüzü kazıyıp elliye düşürüyorlar. Bir daha boyayıp aynı şekilde yüz mikrona sabitleyebiliyorlar. Bu aracımız sıfırdı. Aynı şekilde izi size gösterdim defalarca. Hatta örnek bir video daha koyacağım şimdi. Yarın öbür gün siz de baktığınızda izi görüp tespit edebilirsiniz. Tabii şu an araç sahibi aldığı bayiyi aradı. Bayiye dedi ki sağ ön kapıda lokal boya çıktı. Bayi tabii kabul etmiyor. Öyle bir şey yok diyor. Abartıyorlar diyor. Öyle bir şey olamaz diyor. Ben de diyorum ki eğer bu kapıda lokal boya çıkmasın, ben bu araçtan araç sahibine iki tane hediye alacağım dedim. Gidin gösterin. Eğer bu kapıda lokal boya yoksa ben bu mesleği bırakıp başka iş yapacağım. Ve kağıt imzalayacağım dedim size. Kaşeli kağıt imzalayacağım. Bu kapıda lokal boya yoksa istediğiniz bayiden, istediğiniz markadan iki tane sıfır araç alacağım dedim ve iddiamı da ortaya koydum. Diyeceksiniz ki avuç kadar lokal boya çok mu önemli? Arkadaşlar ben sıfır araç alıyorum. Sıfır araç demek ne demek? Kusursuz bir araçtır. Tamam, çizilebilir indirirken bindirirken ama bana bunu bayinin söylemesi lazım. Ona göre bir değer biçmesi lazım. Bana uyuyorsa bu aracı alırım veya almam. Bunu söylemeden bana gönderiyorsa demek ki bir art niyet var. Yani sıfır araçlara artık güvenilmeyecek mi? Ben sıfır araç niye alıyorum? Kusursuz olduğu için alıyorum değil mi? Bayilerin bunu söylemesi lazım. Tabii ki burada hiçbir markanın, hiçbir firmanın, hiçbir bayinin kötülemesini yapmıyoruz. Hiçbir firmaya da laf etmiyoruz. Kusursuz araç alıyoruz diye parayı tıkır tıkır elinize saydığımızda, araçta kusur çıktığında hakkımızı aramamız gayet normaldir. Bazı insanlara saçma gelecek ama sıfır araç alsanız da mutlaka ekspertize gidip gösterin. Boya var mı, değişen var mı? En azından neyin ne olduğunu öğrenin.
Eğer araçta değişen ve boya çıkıyorsa bayiye gidin, konuşun. Benim aracımda değişen çıktı, boya çıktı. Bununla ilgili Yargıtay kararı var. Onu da paylaşıyorum. Linkini paylaşamıyorum ama en azından ekran görüntüsünü paylaşıyorum. İnternetten bularak detayları okuyabilirsiniz. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle ilginç videolarımız daha gelecek. Bizleri Instagram, Facebook sayfasından takip edebilirsiniz. Hepinize Allah'a emanet olun diyorum. İyi günler.